Şizofren hastasını dünyada tedavi eden Gökçek'tir.
Herkese iyi günler.
Başka yok.
Ee, ben bundan bir yıl önce kemik erimesi teşhisiyle e, raporlandım.
Kemik erimesi.
E, sonra İbrahim Bey'in e, kırk kilit setini kullandım. E, önemli ölçüde e, bir e, iyileşme oldu. Yani kemik erimesi e, seviyesi bir öncesine dönmüş oldu. E, kullanmaya devam edeceğim. Ayrıca e, vücudumun bazı yerlerinde kaşıntılar vardı, egzema tarzı. E, onu niyet ederek kullanmamıştım ama e, onun da e, şifa bulduğunu çok net bir şekilde gördüm. Kendisine çok teşekkür ediyorum e, İbrahim Bey'e. E, kemik erimesiyle alakalı ve egzama ile alakalı e, hastalığı olan kişilerin e, bunu kullanmasını e, önemli tavsiye ederim.
Aa, kemik erimesi ve kaşıntı, egzama türü. İkisi de iyileştiriyor maşallah. kırk kilit setiyle.